Tarif güzel bir tarif. Biraz zor galiba. İnşallah yapabilirim. Hemen fırına vermeye çalışacağım ben de süre kısıtlı olduğu için. Evet, bir maceraya atıldım. Tutmadı bu sefer ama denemekten vazgeçmeyeceğim. Değişik şeyler yapmayı seviyorum. Yine göreceksiniz kalırsam eğer. Kesinlikle adil bir gün oldu. Ben de eğer kendi tabağımı tatsaydım kendi adımı yazabilirdim.
Yani başladık yine teknik etaplara. Bir, ke- bir kere oldu mu devamı geliyor. Kendi etabımda da on üç defa teknik etaba kalmış birisiyim. Sadece bir kere elem, eleme adaylığım oldu. Yani her zaman gibi iddiam sürüyor. Ve kadayıf var. Kadayıf da geçen sefer teknik etapta yine kullanmıştım. O, o zaman da eleme adaylığım olmamıştı, kurtulmuştum. Bu sefer de aynı şeyi umuyorum. Yani Berker'in benimle bir sürtüşme durumu var ki kendi kendine yapıyor, sürtüşüyor. Yani <laughs> benlik bir şey yok. Çok izlemiş beni. Çok korkuyor. Ee, hiçbir şekilde eski etabımdaki durumlarla bunlar, e, bu şu anki yaşayacaklarım kıyaslanmasını istemiyorum zaten. Ha, onlar başka karakterler, bunlar başka karakterler, buradaki yarışmacılar. Biraz daha konuşursam yapamayacağım.
Hafif kendini baklava sanan tarzda bir tarif. Çünkü baklavalık yufkayla kaplı, e, içi de böyle güzel kadayıfla ve cevizle dolgulu bir fırında pişen baklavalık yufka. Ama dilim dilim kesilip ondan sonra şerbetle buluşturulduğunda hakikaten görüntüsü ve lezzeti çıtır çıtır oluyor.
Bu arada bir de karanfilli ve tarçınlı şerbet hazırlayacaklar. Yufkalı kadayıflar piştikten sonra tariflerini şerbetleyip servis edecekler.
Bugün kadayıf ve yufkaya değişik roller vererek e, göze güzel gözükecek, çok pratik ve el lezzetinin öne çıkacağı bir teknik tarif verdik yarışmacılara. Görkem ve İhsan yarışacaklar. Ee, sakin sakin ve lezzete konsantre olurlarsa kolayca başarabilecekleri bir görev var bugün.
Her iki yarışmacı bugün daha önce hiç denemedikleri bir tarifle karşı karşıya. Bakalım etabın sonunda jürinin beklentisini karşılayamadığı için eleme adayı seçilen isim kim olacak?
Arkadaşlarımızın doğru şerbet ayarına dikkat etmeleri lazım. Doğru ısıya dikkat etmeleri lazım. El becerilerinin çok üst düzeyde olması lazım ve şerbetlemeyi yaptıktan sonra da tatlılarının aşırı derecede hamurlaşmaması lazım. Bakalım kim başaracak?
Görkem kadayıf dolmalarını pişirdi ve artık şerbetleme aşamasına geçti. Bu arada İhsan tarifinin fırında pişmesini beklerken şerbetini hazırlıyor. Bakalım her iki yarışmacı da ortaya nasıl sonuçlar çıkartacak?
Senin şerbet yoğunlaşmadı mı?
Yoğunlaşacak bir şerbet değil zaten.
Değil mi?
Yarışmacıların süreleri neredeyse bitmek üzere. Görkem sunum tabağını hazırlamaya başlıyor ancak İhsan tarifi daha şerbeti çekmeden servise hazırlamak zorunda kalıyor.
Oldukça farklılar.
Bizim daha az beğendiğimiz tabak.
Ve süreleri dolan yarışmacılar sunum tabaklarını tadım masasına isimlerinin arkasına bırakıyor. Birazdan jüri gelip kimin tarifini tattığını bilmeden yorumlarını yapacak ve günün eleme adayı belli olacak.
Yufkaya sarılı kadayıf dolması yaptılar. Buyurun. Jürimiz size kararını açıklayacak. Buyurun.
Bir tarifin elli değişik versiyonunu bile yapabilirsiniz belki de siz. Şimdilik sadece iki değişik versiyonunu yapmışsınız. Oldukça farklılar. Birini seçtik.
Bana geçenlerde katıldığım bir konferansta şöyle bir soru geldi. Gerçekten aynı tarifi mi veriyorsunuz herkese? Hepsi farklı çıkıyor diye. Biz de, ben de gerçekten aynı tarif veriyoruz ve hepsi farklı çıkıyor dediler. Bu da o örneklerden bir tanesi aynı tarifle. Ee, Emel Hanım'la kararımızı verdik ve teknik tarife daha az uygun olan tabağı belirledik. Şimdi sahibini öğrenmek istiyoruz. Bugün yaptığınız yufkaya sarılı kadayıf dolması tarifinde bizim verdiğimiz teknik tarife daha az uyarak bizim daha az beğendiğimiz tabak bu tabak. Ya aşırı yavaş davranmışsın İhsan ee, ve hani hiçbir şeyin pişmemiş, sonra pişmeden bir şerbetlemeden geçirmişsin de bu hale gelmiş diye tahmin ediyorum. Doğru mu tahmin ediyorum?
Evet, ben çok disiplinsiz biriyim. Burada da sürelerde çok sıkıntı yaşayan bir yarışmacıyım. Yine yavaş hareket ettim.
Yani hiç tabak çıkartam çıkartmak istemedim açıkçası size. Ama mecburdum. O da bu zaten.
Yapılış aşamasında bir sürü aksilikle karşılaşmadım. Sadece benim sorumsuzluklarıma bağlı zaman sıkıntısı yaşadım. Tamamen benden kaynaklı. Bu yüzden ne tatlı şerbetini çekti ne tatlı kızardı. Yani tatlı değildi, yani enteresan bir şey oldu.
Gözle görülür şekilde zaten kıvamı da farklı.
Evet.
Tebrikler Görkem.
Teşekkür ederim. İhsan'ın yap yapış aşamasını gözlemlemedim. Bir, ben artık bitirdikten sonra bir döndüm baktım ne yapıyor diye. Ee, ben tatlımı şerbetlerken o da fırına yeni veriyordu tatlısını. Birazcık geç kaldı herhalde.
Her ikinize de teşekkür ediyoruz. İhsan bugünün adayı olarak belirlendi. Yarın bir başka adayımız daha olacak. Veya yine içinizden bir kişi daha olacak. Bilmiyoruz ne olacağını ama yarın yine de daha e, toparlanmış bir şekilde geleceğini düşünüyorum.
E, tabii ki.
Ve bol şans diliyorum sana.
Teşekkürler.
Değerli izleyicilerimiz, yarın bildiğiniz gibi Cuma günü ve bir isme veda edeceğiz. Onlarla tekrar yarıştığımız için ve onları çok iyi tanıdığımız ve çok sevdiğimiz için bizim için çok çok daha zor oluyor. Ve sanki çok çabuk vedalara başlamışız gibi geliyor. Yarın da bizimle birlikte olursanız çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Maalesef bugün elenme adayı ben oldum. O kadar teknik etaplara kalıp sadece bir kere elenme adaylı olan birisi olarak ilk haftada eleme adaylı olmak beni yani üzdü. Yani bu sefer de ilk eleme adaylığım olsun diye ümit ediyorum. Umarım da öyle olur.
Bu kadar yoğun programın arasında bizi kırmayıp geldiği için Mehmet Yaşin'e bir kere çok teşekkür ediyorum. Ama ben bugün gördüğüm kadar hiç heyecanlı görmedim onları.
O olduğu için işimiz daha da zor çünkü çıta bayağı yüksek.
Mısır ekmeği görevi veriyoruz efendim. İhsan, senin tarifin nasıl?
Umarım birinci oluyor. Ki ben önce senden önce Meksika usulü yapacağım dedim. Şu anda böyle bir şeyle çıkıyorsun karşımıza.
Seninki Meksika usulü mü?
İhsan iki üç gündür üzerime oynuyor.
Yani muhakkak.
Tarifini çalacağım en son insan sen olabilirsin yani.
Bizim hoşumuza en az giden tabak.